Dost ve kardeş ülke Filistin Gülmik İdaresi'nin çok değerli başkanı Sayın Ahmet Alhalo, Sayın <laughs> Ahmet Alhalo, Mudir-i Amel, Al-İdare-i Amel-i Cemalek-i Filastiniye, Reis-i Vakt-i İkhuve Devleti Filastin-i Eşşakib, Heyetinin çok değerli temsilcileri, değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, Hepinize hoş geldiniz diyor. Saygılarımı sunuyorum. Esad Allah waqt min al-Idara al ve ve Değerli kardeşim Ahmedi ve heyetini ülkemizde görmekten memnuniyet duyduğumuzu ifade ediyor. Özellikle Son yıllarda iki ülke gümrük idaresi arasındaki ilişkilerin daha üst seviyeye ve etkin bir düzeye taşınması adına bugün burada imzalayacağımız karşılıklı gümrük idareleri arasındaki idari yardım anlaşmasını imzalamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. <laughs> ان هذا التعاون والعمل المتبادل المشترك الذي ينمو ويتطور يوما بعد اخر ما هو الا نتيجه حسن العلاقات القمة ما بين البلدين الشقيقين. واؤكد بان الاتفاق الذي سيتم توقيعه وابرامه بين اليوم وان الاجتماعات التي سيتم عقده يوم غد ما بين الجانبين ستتخذ على ضوئها ستكون وسيله الخير لبلدينا ان شاء الله. Değerli arkadaşlar, تكنيك değerlendirmelerle birlikte شو Sözleri de doğrusu e, ifade etmek istiyorum. İki ülke arasında çok iyi bildiğiniz gibi ortak değerlerimiz, kardeşlik bağlarımız son derece güçlü ve etkin bir şekilde yürümektedir. E yo habbu an athur <laughs> shay'en şey yani bi janib al ilaqat allati mustamira al an bayna al ilaqat hadi allati naqum biha yani li balad tarih al mushtarak ma al Dear kardeşim Ahmet ve heyeti Türk ülkemizde misafir değil ev er sahibidir ve Türkiye her alanda Filistin'in ve Filistin halkının yanında olmuştur. Yani Filistin halkının üzüntüsü bizim üzüntümüz, Filistin halkının sevinci bizim sevincimiz olmuştur ve bu coğrafyada طبعا فرح الشعب الفلسطيني هو يفرحنا وزعل وزعل الشعب الفلسطيني يزعلنا يعني والماسي التي يعيشونها نعيشها نحن معهم بحيث هناك روابط كثيره تربطنا روابط مشتركه تربط الجانبين الشعبين الشقيقين.

İki ülke gümrük idareler arasında etkin bir işbirliğinin temellerini atmanın yanında Filistinli kardeşlerimizin ekonomik seviyelerinin geliştirilmesi ve Filistin'in bir yatırım alanına dönüştürülmesi konusunda önemli bir altyapı ve platform oluşturacaktır. طبعاً والاتفاقية التي والبروتوكول التي سوف يتم توقيعها بعد قليل ما بين الجانبين سوف, يكون أو سوف تكون مسألة مهمة جداً وبروتوكول مهم جداً من أجل تطوير العلاقات ما بين الجانبين ومن أجل تبادل الآراء والنشاطات المتبادلة ما بين الجانبين من أجل رفع بالمستوى المطلوب ما بين الجانبين. Ülkemiz Filistin Devleti'ni 15 Kasım 1988 tarihinde tanıyarak ilk tanıyan ülkeler arasında yer almış ve Filistin uluslararası alanda tanınmış bir devlet olma doğrultusundaki çabalarına her zaman somut destek sağlamıştır. <laughs>

Türkiye olarak bu kararı memnuniyetle karşılamış olduğumuzu ve bu kararın sadece bir başlangıç olduğunu, tam üye olarak Filistin Devleti bayrağının Birleşmiş Milletler'de diğer bayraklarla birlikte dalgalanmasını gönülden arzu ettiğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. <laughs>

Bu anlaşmanın da ortaya koyduğu somut ve pozitif hükümlerle ülkemiz ve Filistin devleti arasındaki ekonomik ve ticari ilişkiler mütemadiyen artış göstermiş ve 2011 yılında 49 milyon dolar ile Filistin Filistin'in ithalatında ülkemiz 4. Yer 16. Yer وبفضل هذه الاتفاقيه نلاحظ ان الحجم التجاري لبلدينا منذ سنه 2005 ولغاية يومنا هذا في زياده ملحوظ كما اريد ان اؤكد ان العلاقات على ان العلاقات المتبادله ما بين البلدين الشقيقين تتطور يوما بعد اخر ve Yine ülkemiz resmi Türkiye incelendiğinde 2012 yılında 2011 yılına göre ihracatımız arasındaki ticaret artmış. Yine İran ile Türkiye arasındaki ticaret Yine ülkemiz resmi incelendiğinde 2012 yılında Yine yılına göre ihracatımız %28 oranında artış göstermiş ve 62.6 milyon dolara ulaşmış Filistin'e. Yine buna karşılık

ve en kolay ticaretinin yapıldığı ülke haline gelmektir. Eyvallah, ve, işlemi, yukarıda, ile ve Bu kapsamda pek çok ülkeyle karşılıklı idari yardım anlaşması imzalanmış ve yine geçen hafta Hindistan'la imzalamış olduğumuz karşılıklı idari yardım anlaşması sonrasında bugün فلسطين لا بوان ناشماي ام نقطه صن كما وندف على رفع مستوى شراكاتنا التجاريه والعلاقات الصماميه المتبادله ما بين بلدينا. واحب ان اذكر ايها الاخوه قبل فتره قمنا بتوقيع اتفاقيه او بروتوكول اداري مع مع دوله الهند. واليوم نقوم بتوقيع هذا البروتوكول المشابه مع دوله فلسطين الشقيقه. خاشل اداري اردم ناشما لارنن انمي شردات ما özellikle çerçeveyi oluşturduktan sonra iki günlük idaresi arasında doğrudan haberleşme başlamakta, doğrudan bilgi akışı temin edilmekte ve karşılıklı olarak idareler arasında insan kaynaklarının değişimi dahil, teknik bilgi değişimi ve know-how transferi dahil pek çok alanda doğrudan işbirliğinin zemini oluşmaktadır. <laughs> ما بين الادارتين للجمارك سوف تساعدنا من اجل حل الكثير من المشاكل وتبادل العلاقات وتبادل المسائل الفنيه والتقنيه هي مهمه جدا من اجل رفع مستوى العمل التجاري ما بين الجانبين. Değerli Filistin Gümrük İdaresi personelinin ülkemizde eğitilmesi dahil, teknik cihaz temini yani yardım edilmesi dahil ve risk analizlerinin yapılması tekniklerinin öğrenmesi ve buna ilişkin metodolojinin öğretilmesi dahil pek çok alanda işbirliği içerisinde olacağımızı ifade etmek isterim. <laughs> alısıtetin ma baina idaratina hem filistine yapılan ülkemizden yapılan gümrük idaresi personelinin yaptığı ziyaret sonrasında hem de karşılıklı temaslar neticesinde aslında Çalışma alanlarımız netleştirilmiş ve bir grup Filistinli Gümrük İdaresi yetkininin ülkemizde eğitim alması hususu kararlaştırılmıştır. <laughs> ve yine ve teknik cihaz desteği verilmesi hususunda da adımlar atılmış ve buna ilişkin süreçler devam etmektedir. Ayrıca Filistin Gümrük İdaresi'nin kapasitesinin geliştirilmesi hususunda özellikle risk analizine dayalı işlemlerin yürütülmesi Kaçakçılığın önlenmesi ve etkin gümrük idaresi yönetiminin sağlanması hususunda işbirliği alanları saptanmıştır. Haydan nahnu na'mal bi'ajl taqlil nisbet al-muqatel fi fi hada al-amal wa walwuquf amam amali al-tehrīb wa taṭwīr hadhihi al-idāra ila Yine bildiğiniz gibi 2005 yılında yürürlüğe giren serbest ticaret anlaşmamızla birlikte karşılıklı olarak sanayi sanayi ürünlerinde gümrük vergileri sıfırlanmış ve bu anlamda bizim tarafımızdan bin ton civarında bir hurma ithalatına yine taviz sağlanmıştır. Tarım ürünü olarak. Ancak sanayi ürünlerinde karşılıklı gümrük vergileri sıfırlanmış ve bu çerçevede aslında e, doğrudan oluşturulan ve bir anlamda sanayi ürünlerindeki e, serbest dolaşımın teminiyle birlikte ticaretimizin artmasına dönük altyapı bu bugün imzalayacağımız anlaşmayla birlikte daha kolay daha hızlı ve daha etkin bir şekilde yürütülmeye başlanacaktır ticari <laughs> تمرك ما بين الجانبين فقط على بعض المنتوجات البسيطه بحيث نحن نعمل على تكون هذا التبادل التجاري ما بين الجانبين على مستوى المحاصيل الزراعيه والمنتوجات الصناعيه بحيث يعني هناك الاطنان مثلا من من التمر تم ادخاله الى تركيا وهناك ايضا اعمال يعني كثيره في في هذا المجال واليوم سوف نقوم بتوقيع هذا البروتوكول الذي سوف يكون بمثابه E, e, min ila, ila yiye, ve son olarak belirtmek isterim ki değerli arkadaşlar, gümrük idareleriniz ne kadar etkin çalışıyorsa, bekleme süreleri ne kadar minimum düzeye indirilmişse, kaçakçılıkla ne kadar etkin çalışıyorsanız ve uluslararası anlamda fikri mülkiyet haklarına saygı düzeyini ne kadar yükseltirseniz, yabancı sermayeyi o kadar çekiyor o kadar çekme yolunda cazibenizi artırıyorsunuz ve aynı zamanda ülkenizi uluslararası ticarette o kadar rekabetçi kılıyorsunuz demektir. İşte yapmış olduğumuz bugünkü anlaşmayla Filistin'in bu anlamda hem ticaretin artırılmasına ve hem de uluslararası yatırımcıların bu ülkede daha kolay ve hızlı yatırım yapmasına imkan temin etmiş oluyoruz. Bu vesileyle mutluluğumu bir kez daha paylaşmak istiyor ve bu anlaşmanın ülkelerimiz için hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. <gülüyor> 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 <As> -Vakil, yani Sayın Vakıf, Vezaret İlçemarık Ticaret Sayın ve Ticaret ve Sayın

Evet, şu, şu إلى وزارة الجمارك والتجارة التركية، e, Bakanlığı, وإلى الشعب التركي على الجهود التي تبذلونها e, ve سواء على المواقف السياسية e, devletinin bizlere siyasi arenalarda bize göstermiş olduğu tutumundan dolayı al ve Filistin devletinin ekonomik kalkınmasında oynadığınız büyük rolden dolayı ve dana biz de Filistin halkı olarak şaban ve kıyadatan halk ve hükümet olarak devlet olarak natatalla ila al kıyadat turkiye ve Türk devletine ve Türk halkına halkını gözetmek e, e, takip etmekteyiz ve eee önümsemekteyiz. ruh al Çünkü Türkiye bizim kardeş ülkemizdir. Ve Ve Türkiye'den çok umut beklemekteyiz. Ve Bu e, aradaki dostane kardeşlik ülke arasındaki ilişkiler çok önemlidir. Evet. Çünkü biz Türkiye ile aramızdaki olan kardeşliğe e, içten inanmaktayız. ونتامل دائما ان تكون هي بجانبنا لحق الشعب الفلسطيني بإقامة دولته تركيا دولتها في زمان حقا ينادر فلسطين حقا ينادر فلسطين دولتها في زمان حقا ينادر ولقد عودنا الشعب التركي والقيادة التركية ترك حقا و ترك دولتها في زمان أن فلسطين هي الأخ الشقيق لهم Her zaman Filistinin kardeş ülke olduğunu dile getirmiştir ve bunu ispat etmiştir. Evet, hayırlı olsun inşallah. yok. Ağır bir hediye. Hediye. Şöyle bir yani münasibe. el yapımı. E, Allah bu e, celal. lafzı e, yazılı bir e, hediye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hayırlı olsun.